Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Ortak Tekne adı altında tekne kiralama şirketi. Tekne kiralama şirketi diyebilir miyiz?
Kolay tekne.
Kolay tekne.
Kolay tekne.
Kolay tekne diyoruz. Düzeltiyoruz.
Tekne kiralamadan ziyade tekne siz sahibisiniz.
6 hisseden bir tanesi sahip olabiliyorsunuz ya da isterseniz artı artı yapabiliyorsunuz.
Doğru.
Şimdi katamaranı gezelim. Kaç fitti?
Bu yaklaşık 40 metre.
40 fit. Yaklaşık mı 40 fit mi?
38 ila 40 kadar. 39 diyebilirim.
<laughs> Tamam.
Tekneye çıkıyorum.
Dümen burada. Görüş açısı falan çok güzel.
Şuradan şu anda kapaklar açık olduğu için belki göremiyorsunuz ama çok rahat bir şekilde ister buradan ister
Tabii tabii. Yani dümendeyken. Erdinç Kaptan dümene geç bakalım bir. Ya da evet, gerçek kaptan. Nasıl? Görsel? Yol ver. Ön görüş mükemmel değil mi? Buradan çıkış var. Şöyle. Gelin bir. Yani buradaki ortak tekne olayındaki en büyük hadise şu. Basabilirsin. Bas, bas.
Buraya mı?
Tabii. Basıyor musun? İzlenme rekoru <laughs> kırıyor musun? Bas yavrum.
Ya.
Basılıyor buna yavrum.
Ay, korkuyorum ama.
Hayır. Bak al.
Evet. Evet.
Biz izin almadan bastık ama hani sonuçta bunun basıldığını biliyorum ben.
Yok. Ne olur ne olmaz.
Şöyle de takipçilerimize gösterelim. Böyle. <laughs> Altta da çay içenler falan var. <laughs> Burada usturmaçaların olduğu yer. Bayağı geniş bir alan var. Irgatın kumandası. Buyurun siz de basabilirsiniz. Gel. Gel.
Ben direkt yatayım.
Ah. <laughs> Yapıyorsun bu sporu.
Oo.
Oo. <laughs> Gayet güzel.
Güzel mi?
Alıyoruz.
Aynısı. Bunda sadece hatch yok. Hemen onun bordosunda hatch var.
Bir dene.
Sadece ayrıcalık o.
Ya şimdi bak, Erdinç Kaptan şeyi, garantiyi tercih ediyor.
Yani personel kabin olarak iki kabinde kullanabiliriz.
Yiyorsa buraya geç. Hadi.
Garanticiyim ben.
Bu aşağıda ne var bu kısımda?
Burası personel kabini olaraktan.
Personel kabini.
Hı hı.
Erdinç Kaptan buraya bir girer misin? Personel kabiniymiş.
Zorları
Bu kadar.
Nasıl? Geniş mi?
Geniş.
bu kadar.
Hı, bir insan sığar yani buraya.
Tabii.
O, güzel.
Oo, burada da var.
Yani aşağıda depolama alanı da var.
Evet.
Çok güzel. İskele sancak. Personel kabiniymiş burası.
Bunda küçük bir hatch'imiz var ama o hatch büyütülebiliyor yani.
Hı.
Daha ferah ve ışıklı bir ortam olması için.
Çok güzel. Oo, süper yer bulmuşsun. Center Sailing kanalımız, takip edebilirsiniz. Şimdi diğer tarafları gezelim. Görüş alanı çok güzel yalnız. Yani dümenden direkt burayı görmek bayağı bir
Yani bunu çift gazlı yapabiliyoruz. Yani kumanda, gaz kumandasını çift yönlü yapıyor.
çok
Sancak iskele çift yönlü.
harika.
Tek tarafı var şu anda.
Ha, şimdi tek taraflı.
Şu an hepsini söylediğiniz için.
Buyurun.
İçeriye
Tabii tabii içeri gireceğiz.
Çünkü ben şeyde charter'da öyle. Charter hizmeti yapıyorum.
tamam. Gel.
Dolu galiba.
Geçebilirsiniz buyurun.
Şey için. Şöyle o sırada aşağıda şey yapayım, şey için.
He, dolu galiba. Burası da çok güzel böyle
Merak ediyorum.
havadar oluşuyor.
Gelebilirsiniz.
Tamam.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Burası çift kabin.
Burası sancak bölümü, iskele bölümü.
Evet. İskele bölümü.
Yönümüzü şaşırdık birden. Gülşah kaptanım gel bak bir.
Tek duşumuz ve tuvaletimiz mevcut.
Bayağı bir rahat burası.
Her iki kabin ortak kullanıyor burada.
Duş. İki kabinin ortak müşterek değil mi?
Evet.
Hem duş bölümü.
Evet.
Böyle. İki tarafta çok ferah. Burası daha ferah. Ama aynı yani.
Ama diğer tarafı görün.
Güzel. Değil mi? O zaman diğer tarafa geçiyoruz. <laughs> Nasıl kaptanım? Aa, burada da görsel var.
Arkadaşlarımla beraber gelip
Bu alanda mutfak bölümü.
Var, benim teknem de var 7 metre ama ben bu tekneyi kullanamam tek başıma ya da eşimle iki kişi de çok zor
Geçelim mi?
Tabii ki buyurun.
kullanırız. Büyük olduğu için.
Pardon.
Hani o yüzden diyorum ben.
Bu tekneyi mi? Tek kişi. Evet. Çok rahat.
Oo.
Biliyorum. Var zaten bütün belgelerim, her şeyim, KMT'm var.
Burası müthiş. Yüksekliği falan da çok güzel.
Büyüklüğünden dolayı hiç aldanmıyor. Çok güzel bir manevra kabiliyeti var bu teknenin.
Değil mi?
Çift bağımsız motor olması demek. Murat Bey söylemiş.
Burada kusursuz.
Muhteşem değil mi?
Burası çok daha muhteşem. Evet. Ne farkı var o rayla buranın?
Burası master kabin düşünebilirsiniz. Yani burayı sancak taraf.
Kendine ait.
Sancak tarafı sadece tek bir oda olaraktan şey yapmışlar.
Bir şeye ait.
Yani bu sadece görmüş olduğunuz banyo bir oda olarak şey olarak kabul edebilirsiniz.
Evet, bir kişi.
Diğer taraftaki yatak bu kadar geniş değildi oradan.
Değil.
Değil mi?
Yok, bir oda iki yapıyorlar. Bir tanesini büyük yapıyorlar.
Tamam, o da iki. Yok, bir genişlik en.
Ama bunun da geniş olması bana kalırsa saçma. Yani ben buraya 3 kişi yatmam.
Ha.
Tabii. Geniş olur sadece.
İki kişi.
Doğru.
Evet.
Şurayı bir dolap yapıp
Onu da kullanabilir.
rafı daha kullanışlı hale, daha çok dolap evet, hale getirmek daha güzel olurdu. Ki yapılır da yani.
Yapılabilir. Burada neyi var?
Orada elektrikli vincimizin motoru mevcut. Böyle bir
Hani bir şeyden kapatılmış, öyle bir kapatılmıyor mu? Anladım. Güzel ama havadar. Yani şöyle uyandığınız zaman dışarıyı görebilirsiniz.
bence evet.
O olay çok kibar.
Mesela şu anda orada şey yapanlar, kağıt yapanlar.
Hmm.
Şeyi kapattınız mı?
Yok, kapatmadık.
Ha,
Aa, işte bak bunu gördüğümüz iyi oldu.
Ben de ilk kez gördüm şimdi.
Çok.
Fuarın birinci günü ilk kez gördüm master kabinini. Dedim bu teknenin kapısı yok.
Değil mi? Kapısı doğru doğru
Kapısı
Ne yapacağım?
esasında.
az önce ben de bakacaktım, soracaktım.
<laughs> Hmm. Böyle bir sürgülü sistem rayı koyulmuş.
Evet.
Çok güzel. İnce düşünülmüş.
Yani basit ama
Bir ay müsaitlik varsa bir ay da olabilir yani.
kafa çalıştırılmış bu teknelerde.
Tabii tabii.
Bu model tekne.
Sonra da
Tabii tabii.
sözleşmeniz var. Tekneyi aldığınız 6 yıl süreyi
Ha, yani açılmıyor galiba.
Çıkalım mı?
6 yıl boyunca, 6 yıl boyunca hizmetlerini, bakımlarını, diğer bütün bu bürokrasi diyeceğim bütün formaliteleri firma üstleniyor.
Hı.
Onlar yapıyor.
Tamam.
Ek ödemeler var işte, bakım onarım masrafları için bilmem. Onlara şey yapıyorsunuz, size tabi oluyorsunuz. 6 yılın bitiminde 6 yıl sonra tekne satılıyor.
Buradaki yaşam alanı falan da çok güzel. Masa falan.
Şeyi bileyim.
Tabii. Bak şu kısım kapanıyor. Güneşten korunmak için.
İleri.
Rahat mı? Bakar mısın bir?
Çok sağlıklı tutmuyor modeli.
Değil galiba.
Yani evet. 15 var. Ama burada fuarımız yok. Maliyet oran çok yüksek. Evet, teknenin genişliği 6 metre 9 metre.
Dümendeyken burada oturma şeyi çok güzel. Oturma bölümü yapmışlar. Diğer taraftan girdiğimiz için onu göremedik. Katlanmış vaziyetteydi. Yani şöyle göstereyim size. Dümendeyken sahne bu şekilde.
Mesela seyir teknede koymanız bile sorun oluyor.
Mataforayı da oraya koymuşlar.
Bunda 3,5 maksimum 3,5 metrelik bir botu motoruyla birlikte
Matafora bu arada.
maksimum tonaj ağırlığı da
Evet arkadaşlar, burada yayınıma son veriyorum. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Like like diyoruz. Görüşmek üzere.